Kanser hastasıyım. Kızım da bu hastalığa yakalandı. Sürekli ağlıyorum. Bu isyana girer mi?
Bu doğru değildir. Allah eğer hastalık verdiyse bu durumda bizim yapmamız gereken şey bu Allah'ın takdiridir demektir. Hükmü benim için böyle vermiştir. Beni huzura davet edecek. Buna beraber aslında bu hastalıkla beraber bana haber vermiş demesi gerekir. Kulum bak yakında geliyorsun. Hadi hazırlan. Hadi gönlünü bana çevir, ahirete çevir. Ahireti dünyaya tercih et. Ahireti sev. Öyle buyurmuştu Kutsi hadiste. Kulum bana kavuşmayı severse ben de ona kavuşmayı severim. Kulum bana kavuşmaya, kavuşmayı kerih görürse, ikrah ederse bundan sevmezse ben de onun bana kavuşmasını sevmem. Bak sana ne diyor? Hadi ahireti sev, bana kavuşmayı sev. Sen alemlerin Rabbine gidiyorsun. Sen sahibine gidiyorsun. Sen burada gurbettesin. Asıl vatanına gidiyorsun. Geldiğin yere gidiyorsun. Orada seni peygamberler karşılasın. Peygamberlerin yanına gidiyorsun. Sahabenin yanına gidiyorsun. Daha önce giden yakınlarının yanına gidiyorsun. Burada ne var? Burada sorundan, sıkıntıdan başka bir şey mi var? İmtihan bu. Burada musibetten, beladan bir şey mi var? Başka bir şey mi var? Yani arada bir böyle, evet, seviniyor gibi oluyor, peşinden hemen bir şey geliyor. Burada rahat var mıdır? Burada rahat yok. Asıl orada rahat edeceksin. Asıl huzur, asıl saadet, asıl mutluluk orada. Onun için eğer ahireti dünyadan daha çok sevmemişsek, bu dünyada, bu durumda ahirete iman etmemişiz demektir. Dünyaya iman etmişiz çünkü dünyayı seviyoruz. Neyi seviyorsak ona iman etmişiz. Gönlümüzü Rabbimize çevirmemiz lazım, ahirete çevirmemiz lazım ve bu hastalığı da unutmamız lazım. Buna meşgul olmamamız lazım. Bize düşen kulluğumuzla meşgul olmaktır. Ağlamak, sızlamak değildir. Sen beni huzura davet ediyorsun. Onun için ben de gelmeyi seviyorum. Huzurunda mahcup olmamak için, kazanmış olmak için gerekeni yapmaya çalışıyorum. Bize düşen, evet, kulluğa sarılmaktır, ibadete sarılmaktır, abdiyete sarılmaktır. Allah için bir şeyler yapmaya çalışıp gitmeden önce onun sevgisini, yakınlığını, rızasını kazanmaktır. Bu bir imkan. Allah böyle hastalara bu imkanı veriyor. Hadi yap diyor kulum. Bak seni haberdar ettim, sana haber verdim. Hastalık haber veriyor. Ne diyor? Yakındır diyor.
Bununla beraber ile de gidecek diye bir şey de yoktur yalnız. Allah dilerse şifayı verir. O hastalığın şifası neyse hiç ummadığı bir yerden bir şeyi ona ikram eder, onunla şifayı verir. Bir de bakıyor şifa bulmuş. Onun için böyle feryat edip ağlamak doğru değildir. İşimize bakmamız gerekir. Çünkü ağlamak bize bir şey kazandırmayacak. Bize düşen çalışmaktır. Bize kazandıracak olan çalışmaktır. Evet.